Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Alanda değil. Şimdi adama vuruyorum ben. Adama canı gitmiyor lan adamın. Oğlum bu ne lan? Adama hasar inmiyor ha. Görüyorsunuz mu? Adam ölümsüz lan. Ne lan bu?
Birini çok vurdum birine. Kulübenin içindeler. Geliyor. Bekle geliyorum. Canları çok az.
Elinize sağlık.
Temiz mi? Elinize sağlık.
Woohoo! <laughs> Bu zorlu maça bu yakışırdı ama. Harbi bu yakışırdı ya.
How does it feel to breathe when you're dead? They've never seen you out of your bed.
Ben de M249 olduğunu unuttular galiba. Oy.
Broken up and how sad.
Oy.
Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before.
Bir silah bulam önce. Kanka 4 leş. Rekor kırıyor muyuz gene? Hadi bakayım. <laughs> Oğlum ne oldu öyle? Bir ninja ne yapardı? Oğlum kaç yüz takım var lan? Lan! Kanka 4 kişiyi vurdum direkt. Kanka! Oğlum hileyi açık unutmuşum. Dünyanın en hızlısı biziz de ya. En hızlı squad temizlemi yaz buraya.
Alırım.
Devam, durma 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 çatıda. Oo! Oo! Oo!
Ne yaptı bu ya? Usta sen hile falan mısın? 4
<laughs> Evet. Gir abi lütfen. Kaç kill? Ne? Ya gerçekten dünyanın en iyi bombası. Net. Aleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber, nasılsın? Senden mi gelen?
Evet.
Tamam, vurmuyorum onu. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Lan bu da bizden. Bunlar da bizden ha.
Can abi.
Ay, merhaba.
Ha Can vallahi. Oha Can abi sen misin?
Benim ya, ne haber ya? Kanka oradan da biri geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Biz hepimiz nasıl denk geldik lan bu maça?
Hello kardeşler, Türkler nasılsın?
Kardeşler merhaba. İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Ben Türkler çok seviyorum.
Seren.
Hepsi seviyorum.
Adamsın sen. Türk Love. Abi çok iyi ya.
Ben Türkçe Türk çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim güzel kardeşim.
Benim kız Türkiye.
Oo! Oo! Efsaneydi. Şöyle bir şey. Poşetli falan arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi poşetini falan da açalım yani direkt açmışken biz bunu şöyle. Ne yapıyorsun? Adın ne? Don't kill me bro, don't kill me.
لا تفنش لا تفنش.
<laughs> Ne yapıyorsun?
تعال انزل انزل تعال.
Yallah no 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 no.
انزل تعال، لا حد يضربك.
No! Lan nasıl ya? Ya kıyamam, öteki bak. Oha! <laughs> Annem fidan falan filan ekiyor. O şekilde bizi yaşattı, okuttu. Babam biz küçük yaştayken trafik kazası yaptık, mağdur kaldı. O tarafa hiç girmiyorum çünkü 10 saniye sürer ağlamam. Başarmak ya da başarısızlığın arkasındaki yalanlara, başarısızlığın arkasındaki problemlere dayalı yalanlar söyleyebilirsiniz kendinize. Ama doğru olan benim söylediklerim. Neden uzaklara atlıyorsun? Çünkü herkes uzağa atlayıp rank kasıyor değil mi kardeşim? Hayır. Böyle başarılı olamazsın. Her aslan başarısız olmuştur. Her kral, her padişah, ya dünyadaki en başarılı insanlar bile her zaman başarısız olmuştur arkadaşlar. Başarısız olmadan hiç kimse başarılı olamaz. Birini bayılttım. MK8X'in spreyine kimse dayanamaz. Win'imizi de aldık kanka.
Woohoo!
Let the darkness take control.
Woohoo! Yine mezarcı yaptığı şeyler arkadaşlar, sizi böyle az killi ama muhteşem değişik bir olayla bitirmemiz tabii ki de saçma olmaz mıydı? Size muhteşem videolar çekmeye çalıştığımı söylemiştim.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Let's go! Nasıl ya? Oy oy oy, çatışmaya geliyorum ben geliyorum.
4 kişi geliyor. 4 ghost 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 ghost.
Benim bazen mezarcı olduğumu unutuyorsun.
Misin?
Evet.
Ben de Antepliyim direkt.
Ha, biz de.
Ben de yazacağım.
Antepli misiniz?
Aynen.
Neresinden?
Antep ilçeleri. Araban. Ben Araban'danım.
İyiyim. Araban mı? Ben de Arabanlıyım.
Ay!
Araban neresinden?
Araban neresinden? Lan. Tercüme.
Valla ben yakınım o kafeye de.
<laughs>
Arkadaş da mı Antepli?
Aynen dur. Aynen.
O da Antepliymiş. Bizim buradan.
Antepler buluşması gibi bir şey oldu la bu.
Zaten ben orada oturuyorum.
Dumlupınar mı? Ama benim teyzem bile oturuyorlar orada.
<laughs>
Bu benim kuzenim çıkmasın şimdi. <laughs>
Kaç.
Doğan Market'in arkasında oturuyorum.
Lan bir dakika bir dakika. Doğan Market'in arkasında ben oturuyorum. Bu kim lan?
Kardeş siz şaka mı yapıyorsunuz la?
Vallahi tanımıyorum abi.
Tanış. FBI'dan mısın lan sen?
<laughs> M24'le birazcık fantezi yapacağım.
Oyna.
Oy!
Çok ince.
Çok ince. Her zaman yaptım şeyler arkadaşlar. Niye şaşırıyorsunuz?
Bir tane adamı kovalayamayız demez. Bunları hallederim ben. İşimize gücümüze bakarız. Hadi bakayım. Bak. 1 2. Biri geldi.
Araç geldi. Alana oynamanız lazım artık.
Uçarak geliyorlar. Duran adamı vurdu demesinler diye. Böyle vuruyorum. Canı bir bu arada o çocuğun.
Uy, aradan bakarak.
Aynen.
Çatıya mı çıkmaya çalışıyor?
Aynen kulübenin çatısında şu.
Çatı.
Oy!
Oha.
Oy canlı aynı anda vurdu.
Tık mı atalım? Ben kar 98 atacağım.
3, 2, 1, gözüm kapalı. Ay!
Çok iyi.
Gözüm kapalı vurdum. Vallahi gözüm kapalı vurdum. Bugün sizlerle birlikte, hatta Beste ile birlikte bir video hazırlayalım dedik. Size canlı yayınlarda hediye edeceğim olabilir, yapabilirsin.
Baba şimdi değil mi böyle?
Şimdi sizlerle birlikte canlı yayınlarda ne tarz videolar, ne tarz hediyeler dağıtacağım onunla alakalı bir video çektim. Buyurun hep birlikte izleyelim. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın.